Fanta Gençlik Festivali kullanma kılavuzu. Festivalde dikkat çekmek için abartılı giyinme. Ortama hakim olacağım diye çok erken gitme. Gangam, top çevirme, halatla kız çekme dansları veya yemek kuyruğu gibi noktalarda halaya girmek gibi şeyler yapma. Festival alanı çok kalabalık olacak. Arkadaşlarını bulmak için telefonunu kullan. Meseleyi abartma. Tüm enerjini festival alanındaki oyunlarda harcama. Akşam konserlere de sakla. Duygusal şarkılarda duygularını abartma. Müziğin sesinin alçaldığı noktalara dikkat et.
Tanışmasak mıydık ki? Ee, <clears throat> e...
Ya da bizi hiç dinleme. Fanta açma halkalarından ve kapaklarından on puanı topla, şehrine gelen bu dev festivalde kafana göre eğlen.